Beş yıllık evli Seçil gelinin çeyizi hayli fazla. Gelinimizin annesinin el emeği gölge işi pullu salon takımı, tığ işi oyalı beyaz yazma, lacivert rengiyle dikkat çeken iğne oyası mevlüt örtüsü, pembe çiçeklerin güzelliğiyle el nakışı örtü, kırmızı ve siyahın uyumlu birlikteliğiyle el nakışı örtü, tek tek işlenen nakışlarıyla emek kokan etamin masa örtüsü, Bursa'nın meşhur krep kumaşından oyalı yazma, eşsiz güzelliğiyle tel kırma örtü, kaneviçeyle süslenmiş karyola eteği, dokuma kumaş üzerine elde işlenerek sanat eserine dönüşen örtü, sade ve zarif rengiyle dantel masa örtüsü gelinimizin çeyizinden el emeği parçalar.
Beş yıllık gelinimiz Seçil gelinin çeyizlerini serdik. Vallahi yine dop dolu bir çeyizle karşı karşıyayız. Ne diyorsunuz hanımlar? Bana var ya favori, en özel parçalarını göster Seçil.
Aslanım benim için ilk etapta hepsi çok güzel, çok özel.
Hah. Bence de, bence de.
Ee, ama ben şu işlerimi gerçekten çok seviyorum. Gölge işi.
Bu işler, gölge işi Bursa'da çok meşhur zaten.
Evet, gölge işi. Evet.
Ee, bu peki nereye de kullanılıyor?
Salonumda e, kullanmayı tercih ediyorum.
Hı.
İşte masa örtüsü olarak, bunlar mesela peçete olarak e, vitrinimde kullanıyorum.
Bunu kim yaptı bir tanem?
Bunu annem yaptı aslanım.
Ay ellerine sağlık.
İğne oyasını da gölge işinde.
Yapılması zor değil mi bunun?
Zor, kasnakta işleniyor.
Oo baksanıza.
Yani,
Hakikaten öyle. Ay bir de sizin bu taçlarınıza bayılıyorum ben ya.
evet aslanım.
Bakar mısın?
Benim tam üstüme göre aslanım.
Gel şöyle bir koyalım mı?
Takalım. <laughs> Evet, çok güzel oldu.
Bak. Bak ne güzel oldu.
Evet.
<laughs> Sahiden de çok uyudu.
Tam bana özel.
Şu an kalsın bence.
Üstüme.
E sende de bayağı güzel böyle el işleri var.
Evet,
Danteller bol bol.
Danteller
Aslanım,
danteller bol.
var canım.
burada peçeteler var. Bakmak ister misiniz?
Bakayım hayatım.
Evet, o peçeteler
Hep birlikte bakalım.
Son zamanda popüler olan kahvelerin altına sunum peçeteleri.
Sunum peçeteleri.
Ay çok güzel.
Şu da çok güzel.
Sen mi
Evet, çok
Verir
yaptın bunu yoksa?
güzel.
misin Sümeyye tespihi?
Yok aslanım, bunları yaptırdım.
Bu da çok
Aa bakın.
Bunlar çıt çıtlı,
güzel.
Çıt çıtlı açabilir miyim çıt çıtını?
evet. Aa, tabii ki, tabii ki.
Bak şimdi çıt çıtı açıyorsun.
Bir şey döküldüğü zaman yıkıyorsun, evet.
Bunu yıkıyorsun. Bak.
evet çok güzelmiş. Çok kullanışlı.
Sonra tak yıkadın, ütüledin, kolaladın. Çıt çıtı takıyorsun.
Aynen öyle.
Evet, çok kullanışlı.
Gibi.
Mis gibi.
Sümeyye'cim, seç beğen al canım. Her yer pike. İstemediğin kadar var. Yatağıma <laughs> hangisi uyuyor? Söyle bakalım. O
Hakikaten çok güzel.
Evet,
serdiğimden başka.
Evet arkadaşım, hepsi çok güzel.
bu çok güzelmiş.
Güle güle kullan. Yatak, yatak odana bu uyumlu olabilir renginden dolayı.
Peki pudra pembesi olur mu?
Pudra pembesi de olabilir.
Olmaz mı?
Bence krem daha çok
Bence de olmaz.
Mavi var ya.
uyar aslanım.
Krem daha mı iyi?
Mavi var, evet.
Evet.
Krem daha güzel durur.
Ama onda da kaneviçe var ee, ve bu sefer de o renkleri bağdaştıramayacaksınız.
Hmm.
O yüzden sermedim.
Bakayım onun kaneviçesine.
Bu mu aslanım?
Yani yanlış
Bakayım bakayım, evet evet.
Evet evet doğru.
hatırlamıyorumdur inşallah.
Doğru vallahi kaneviçe var.
Ay, <laughs> yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Aa, kaneviçe bozdu mu iş şimdi, olmadı mı?
Bozdu aslanım.
Yapma ya. Kaneviçe.
Tüh bak o mu battı?
Bunu niye kaneviçe yaptı?
<laughs>
Mesela bu sade olsaydı olmaz mıydı?
Aslanım işte bunlar eskiden kalmaya böyle sardırıyorlar,
Bunları
Bu da çok
değerlendiriyorlar.
merak ediyorum.
güzel, çok güzel Allah için.
Bunlar da çok güzel aslanım.
Onları ben yaptım
Aa, yok
Evet, bunlar da
aslanım.
artık.
peçete.
Gerçekten ben yaptım.
Gerçekten bu çok hoşuma gitti.
Ay yoksa masada bunu mu bize sunacaksın?
Onlar evet. Ya, bakalım.
Böyle bir şey mi olacak?
Bu da kaneviçe işlemesi.
Bunların hem iğne oyasını hem de kaneviçesini ben yaptım. Yani çeyizimin
Vallahi çok güzel.
Sağlık, çok güzelmiş.
en güzel parçalarından bir tanesi bu da.
Güzelmiş.
Ellerine sağlık, tebrik ederim.
Kumaşı çok hoş.
Bir şey söyleyeceğim, şurada bir tablo mu var?
Bu da masa örtüsü.
Bunu kim yaptı?
Evet.
Bunu annem yaptı.
El işçiliği.
Evet, tamamen el işçiliği. Hatta iki tane var benim çeyizimde.
Şurada iğne oyası
Şurada da var,
Şurada da
da var.
evet.
var.
Hı hı.
Kafasından böyle çizdi. E, makineden nakış olarak, makine nakışı olarak yaptı.
Çok güzel. Bunlar da çok güzel.
İğne oyaları.
Bak.
Evet, bu iğne oyaları da
Namazı.
Aslanım bu
çok.
Aa.
vagonite işi diyorlar.
Va Vagonite.
Vagonite.
Ne demek vagonite?
Evet, bu.
Bu demek.
Bu demek. <laughs> Bu demek.
<laughs> Dur bir başında görelim.
Bu da çok güzel. Tamam.
Şöyle.
Dur bir saniye.
Ay bunu özel bir günde mi kullandın? Ne yaptın bu?
Evet. Bunu e, bebeğimin mevlüdünde kullandım.
Mevlütlerde.
Çok özel belli.
Yani çok seviyorum.
Dur buna ne diyorlar? O bak.
Onu bir o ne o iğne oya aslanım. Bu kayınvalidemden hediye.
Öyle mi?
Bunun da ortası bu şekilde işli. Yani
Ay çok güzel.
Aa.
bu da çok şık. Evet, bunu da çok seviyorum.
Bakar mısınız?
Bende de var onda.
Öyle mi?
Benimki de lila.
Yalnız şu la- yeleklere bakın, yeleklere. Bir de ben lacivertte bayılıyorum ya, buna bayıldım.
Şuradan esbabı verebilir misin?
Çok güzel.
Neyi?
Esbab.
Aa evet, bu da çok güzel.
Esbab. Ay esbabı da biliyor.
O çok güzel.
Aslanım o yeni jenerasyon,
Şalvarı düştü.
<laughs>
üstümdeki üstümdeki eski jenerasyon.
Ha.
Yani şu an böyle bir renk bulmak veya giymek her baba yiğidin harcı değil bence bu rengi.
Sen giyiyor musun?
Tabii ki de giymiyorum.
Kadife.
<laughs> Bu
Niye?
Güzel ama rengi.
aslanım nenemin annesinin ceketiymiş.
Hadi canım.
Aynen, önceden bunlar tamamen elde dikiliyormuş. Hani e, dikişleri atmasın diye tekrar makine dikişi yapmışlar üstten.
Evet. Wow.
Ve yok yani bence şu an.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu acayip şık bir şey.
Evet.
Bak bunun düğmesi kırılmış.
Bence de giyilebilir aslında.
Düğmeyi değiştir.
Evet, çok eski.
Bir de burada böyle bir renkte bir sıkıntı olmuş.
Sandık lekesi var aslanım.
Buralara böyle bir aplikler, bir şeyler koy.
Evet, kanevi, kaneviçe
Ya da
Kaneviçe de
nereden geldi aklıma?
neyse yani. Ya bir şey yapılır buraya,
<laughs> Evet.
İşlemeler olabilir şöyle.
tamam mı?
İğne oyası.
Ay çok
<laughs>
Sizin kolunuzdakiler gibi detaylar.
çok güzel bak. Heh, benim kolumdakiler gibi dediği gibi veya hani şuradaki parçalar gibi.
Evet, aynen olabilir. Evet, evet.
Anladın mı? Bir şey yap.
Gösterişli bir şey. Yeleklere de bakın aslanım.
Çok beğendim.
Ben bunları da çok beğendim.
Bu da motif motif çok güzel.
Evet, bu, bu deseni yeleklerde çok görüyoruz ama bu ton pembe,
Evet.
Gri.
Gri.
<laughs>
gri ve krem rengini bir arada kullanmış.
Ama genelde bütün yelekleri burada bakın aslanım hep aynı renklerde tonları.
Ay ne çok yelek var ama çok normal. Çünkü o kadar soğuk ki dışarısı.
Soğuk. Bursa soğuk oluyor genelde.
<laughs> Çıkart o yelekleri. Yeleklere gelinceye kadar şu yastık, minder büyük bir şey var.
Vereyim mi aslanım?
Uzanabilecek misin?
Onda da kan kaneviçe
Kaldır ablacığım.
Kaneviçe var, evet.
var galiba aslanım.
Hadi gösterelim onu da.
Ay yer minderi bu böyle.
Evet aslanım. Bunlar bende renk renk bir düzine var.
Hmm.
Ee, bunlar da annemin anneannesinden kalma bir işmiş.
Evet.
Kırlentteymiş normalde. Ben de değerlendirmek için kırlent kullanılmıyor dedim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Büyük minder yapalım, buna koyalım.
Vallahi aferin. Bir şey söyleyeyim, böyle parçalar diyelim. Böyle düz ketenden minderler alıp bunları koyabilirsiniz mesela.
Evet. İşleme çok güzel oluyor.
Bunlardan kırlent de olabilirdi aslında.
Şunu koy.
Evet.
Ama kırlent
Evet.
Ya da ya da hani dantel
kullanılmıyor ya. Şimdi misafir geldiğinde.
Aynen.
kullanmıyorsunuz. Mesela arkasını çevirelim. Mesela bunu koy.
Evet.
Evet.
Aynen.
Evet.
Bak ne kadar havası değişti veya işte
Evet.
Evet, evet.
bunu. Ay çok güzel bir fikir, tebrik ediyorum. Ya da böyle üçgen şeklinde falan.
Evet, güzel oluyor. Evet.
Ben değişik şeyler, ya yeter ki
Evet, güzel olur.
Ki isteyin.
isteyelim.
Evet.
Aynen.
Öyle değil mi? Hah.
Her şey mümkün.
Ay yeleklerin güzelliğine bak, giysene üstüne.
Kızlar üşütmeyin, giyin.
İyiyim mi?
<laughs> Sıcacık.
Ay.
Aa.
Kıyafetime de uydu.
Yalnız bakar mısın, önde yazmalar, yazma
Bu da çok güzel.
Evet,
diyorsunuz.
Ben geçirdim bile.
aynen aslanım.
Çok güzel oldu.
Bana da şu uygun.
Yelekler güzel.
Ben de şunu giyeyim.
Vallahi her şey çok güzel. Biz gerçekten bu Bursa'ya gelince ne işi?
Onlar hesap işi aslanım, hesap işi.
Hangisi?
Şu mu?
Evet.
Hesap işi.
Hesap işi.
Çok güzel oldu.
Üstü de iğne oya.
Hesap işi, kitap işi.
Evet. Aslanım ben size söylemiştim. Ee, köy çeyizi, Bursa çeyizi nasıl olur göstereceğim diye. Sizce gösterebilmiş miyim?
Benden sonra gösterdim. <laughs>
Bence beni bekleyin. İğne oyasında ben iddialıyım.
İğne oyasında.
Evet.
Sen?
Ama bende de var.
Ama bizde her tür var.
Bende de var ama.
Olabilir.
Aynen.
Bende de var ama iğne oyasında daha iddialıyım ben.
Göreceğiz.
Benim, e, ben Bursa gelini değilim aslında.
Göreceksiniz oyalarımı.
Doğma büyüme Bursalıyım ama benim bu kadar çeyizim olmasa da bunları temsil edebilecek bir çeyizim var yani.
Evet. Güçlü bir çeyiz var diyorsun.
Evet.
Ay dur şuna da bakayım, bir şey söyleyeyim gerçekten. Buraya biz böyle girelim sabahtan akşama kadar bu çeyizde bak bak bitmez.
Bakarız. Şurada da yastıklar var Aslı Hanım.
Hakikaten güzelmiş.
Dantel
Ay evet bak, Sezar'ın hakkını Sezar'a veriyor muyuz?
veririz. Çeyizi gayet güzeldi. Seviyor da, anlıyor da çeyizden. Her şeye bir yorumu var. Ama benimki kadar iddialı değildi.
Peki o zaman size bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Evet.
Daha fazla bekletmek istemiyorum ya. Çok güzel bir sürprizim var hanımlar.
Ya ne acaba?
Gerçekten mi?
Bakalım ne?
Çok merak ettik.
Sen bizi böyle balonlarla karşılarsın da.
Aslı Hünel sürpriz yapmaz
Mı?
Yapar.
Oo.
<laughs> Yapar bence.
Ağzından bal damladı.
Baldan.
Vallahi güzel gelinim. Hadi o zaman sürprize geçiyoruz.
Hadi geçelim.
Hadi bakalım.
Hadi buyurun.